Benimkine de dokun.
Abi ne oluyor?
Ya bu ne ya? He sen ya diyorsun, sorun yok.
Hadi geldik buraya, ne yapacağız? Bize bir üstad lazım.
Ne oluyor? Ya üstüme döküşe bak ya. Şaka mı bu ya?
Rahat olun, sürprizlere hazır olun. Baksana askeri kamuflajla mı gelir?
Neyle geleyim kanka senin?
Rahmetli Ta Duymaz, mekan cennet olsun. Onun bir sözü vardı. Kot onun değil de. Kot pantulla spor mu yapılır?
Niye sen Moldova köylüsü kombininle gelmişsin?
Ya.
Ne diyorsun oğlum?
Herkese merhaba, ben Mesut abi. Bugün ruhumuzu özgürleştiriyoruz.
What do you think about Turkish people? Do you trust Turkish people? What do you think about the future of Cyprus?
Bizim şey bu ya. Urban Cypriot bu.
It's really
It's very complicated why they are.
Kıbrıs'ta Türk vatandaşlarının geçemediği, Rumların yaşadığı bölgeye gidip onlara bir takım sorular sormak istedim. En riskli bölgeden başlayacaktım. Güney Kıbrıs'ta sağ partiye en fazla oy çıkan Paralimni tam sınır kapısının olduğu ve en böyle kırmızı bölge dediğimiz kesimin olduğu yerlerden birindeyim. Herkes Yunanca konuşuyor ve biz mesela buraya girdik, böyle gayet Türkçe konuşarak aracımızı oraya park ettik. Hiçbiri hiçbir şey demedi. İçeriye girdiğimizde insanlar bir baktı,
Yanlış. Kimse Yunanca konuşmaz. Rumca konuşur.
kasmadılar yani. Bak mesela bak çayır cayır konuşuyorum, adamlar yanımdan geçer. Hiçbir şey demez. Sıkıntı yoktur diye düşünüyorum herhalde. Gidelim konuşalım gönderelim birazdan. Her zaman yaptığım gibi elime mikrofonu aldım, doğaçlama gidip insanla konuşmak istedim. Ama oradaki hiç kimse bizimle konuşmak istemedi. Konuşmayı bırak, kameraya çıkmak bile istemedi. Look, nobody wants to talk. Ha?
Thank you diyor.
Tamam hadi. Biz de videoyu devam ettirmek için başka bir bölgeye gitmek istedik. Mantıklı bir karardı çünkü oradaki insanların fanatikliğini oradaki bayraklardan falan görebilirdin. Okey, şimdi Larnaka bölgesindeyiz. Güney Kıbrıs'ın en işlek yerlerinden birisi.
İyi yayınlar abi, ben kaçar.
Şimdi sorularımızı soracak.
Afiyet olsun.
Sorularımızı nasıl soracak burada?
Eyvallah Şeyki, çok teşekkür ederim bebeğim.
Daha söyleyeyim onu da. Buranın Türkiye ile hiçbir diplomatik ilişkisi yoktur bildiğiniz gibi. Ve ben de bugün Kıbrıs Rumlara gidip birkaç soru soracağım. Bu soruların sizin sormanızı isterim. Bu yüzden burada bana soracağım soruları önerebilirsiniz. Hadi bakayım, çok merak ettim neler soracaksınız. Let's go. Abi demeyecek biz Kuzey Kıbrıs'tan geldik. Direkt kameradan gidip konuşmaya çabalayacak. Görelim bakalım nasıl olacak bana. What do you think about the future of Cyprus?
Right now, I cannot think of anything in particular. What I wish for the future is peace and acceptance and common decision.
What do you think about the Turkish people?
Like all the people, I'm in favor of humanity, so I like or dislike accordingly.
Okay. Do you trust Turkish people?
I don't trust politics at all, no matter where they come from. But people, I will always show the responsible and appropriate trust accordingly.
What do you feel about Cyprus in the future?
Don't want war anymore.
Do you trust Turkish people?
I have also friends from Turkish Cypriot.
Aha, Kürt arkadaşlarım.
We are okay, friendly.
So one day, do you think you can live together with Turkish people?
Okay, but also we have bad people, understand me?
I see.
So you have a very bad people. We have trouble from the past.
Bizde kötü var, sizde daha kötüsü var diyor.
So we don't know if it's
correct or not. What do you think about Cyprus in the future?
If we improve a bit more, we'll have a great future for both tourism and everything else in all aspects. The beach is great here. I recommend it for all tourists and everyone else.
Okay, look, second question, okay? What do you think about Turkish people?
I generally don't have a problem with them. It's just with the backstory and everything, you know. I don't like the country a lot.
Fine. We have some friends that are from Turkey.
What do you think about Turkish people?
I know that a lot of Cypriots hate them, but I believe that some people, it's not their fault. It's mostly their governments. You cannot blame the whole ethnicity for the actions of the government.
I believe that we are the same. Like, actually, if someone's my age and he lives in the other side of the Cyprus, yeah, it doesn't matter if he's Turkish or not, because he didn't do anything.
Nicosia, All right,
It was all in the past. So for me, it doesn't really matter.
Yeah, I think the same. It's mostly a government issue. Some people here have problems with Turkish Cypriots, but if you look at the history, what they've done to us, we've done to them as well.
Abi gençlerin çoğu fark ettiysen şeydir.
Aferin lan.
Ya der, onlardır bizler onlara yaptık, onlar da bize yaptılar zamanında der falan. Ve der umurumda değil yani der, onlar da insan, biz de insan. Yani sorduğum aramızdan kimsenin nefret görmedi yani, farkındasın değil mi? Okay, what do you think about the future of Cyprus?
Needs some work, but it's getting there, I think.
There's a few problems.
About what?
The roads, traffic lights, it causes a lot of crashes.
Actually, I was expecting like get an answer about the peace in Cyprus.
Between who?
Peace, you know, peace in the island. You know, the island is divided and blah blah.
Listen, it's a very hard thing to know that your country is divided by someone who came and invaded it and took everything from you. So it's something that the politics are trying to work out for a lot of years.
What do you think?
I think the peace in Cyprus will come very late.
I was going to say the same thing as...
What do you think about the Turkish people?
I don't think there's ever going to be a good connection between the Greeks and the Turks.
Okay.
Because there's so much history. They literally came into this island, took everything. Most people, even alive to this day, don't have homes because of the Turks. So I don't think there's ever going to be anything between the Turks and the Greeks, something good. It's just going to be hateful all the time. That's my opinion. And what I hear from people today, they still feel the same about the Turks.
I don't really have an opinion. I don't really mind about them.
Do you trust Turkish people?
No.
<laughs> Not really.
Yeah, no.
What do you think about the future of Cyprus?
We want peace.
Of course.
Who doesn't want peace?
Do you trust Turkish people?
The Turkish Cypriot people, yes.
But the Turkish,
Not Turkish from mainland Turkey.
Why?
Why? Because they have different mentality than the Turkish Cypriots. We used to live together with the Turkish Cypriots and they know our mentality, we know their mentality. They are different.
What do you think about the future of Cyprus? Do you want peace? What do you think about the Turkish people?
I don't know.
Do you trust Turkish people?
No.
You don't trust? Why?
From what I know.
Larnaka'da aldığımız cevaplardan sonra video daha ilginç hale geldiydi. Bu yüzden başkente gitmeye karar verdik. Eleftheria Square'deyim. Tam burası Kıbrıs'ın başkentinin diğer tarafıdır abi. Buradaki insanlara soracağım. Aynı başkenti paylaşan iki ayrı ülke. Bu çok garip bir şeydir. Ben çünkü Lefkoşa'nın yarısı güneyde, yarısı kuzeydedir ya. Abi biz şu anda Lefkoşa'nın güney kısmındayız.
Dünyada tek.
İnanılmaz fazla mülteci var bayağı. Öyle böyle değil ha. Hello sir. What do you think about the future of Cyprus?
It's gonna say the same.
What about peace in Cyprus? Do you believe in any peace?
No chance to change. It's like Istanbul, like Constantinople. When you lose your money, they don't give them back to you, the casino. When you lost the war, you lost the war.
Do you trust Turkish people?
Some of them, we need to trust them. Some of them not. It's not about Turks and Cypriots and Israeli. They are all human beings.
What do you think about the future of Cyprus?
If the public comes to a consensus, I think the future is very bright for Cyprus. If not, status quo will remain. So
What do you think about Turkish people?
very misunderstood by the public of Cyprus.
Why?
Mostly propaganda by the Cyprus Republic.
Barış yazan bir tane bankçık vardı. İronik olarak. We want to talk with the ultras. We coming from Poland. They come in. Arkadaş canlısı falan olmaya çalışırdım orada. They punch us. <laughs> No, they are drunk. <laughs> They didn't want to talk with us. They didn't want to talk with us. But we will try the other fans. Yarrağı yedik ben bunlar konuşmaz öyle bizimle. Duydun ne dedi?
Oğlum Türkçe konuşma lan.
Duyar. Bilmem. Bakar mı arkadan? Biraz değişik hani ananı bize bakarlar.
Oğlum Türkçe konuşma lan.
Abi şimdi hiçbir şey olmadan gel yürü. Şimdi şey bir plan yaptık. Ağır ağır bunların taraftarları geliyor.
Ma ölmek isteyin.
Irkçı taraftarları geliyor. Biz de diyecek ki biz bir YouTube kanalıyız ve böyle bir taraftarları araştırdık her yerde. Bu yüzden size sormak istedim.
Ölmek istensen.
İşte niçin delidir sizin taraftarlarınız falan filan. We coming from Poland. We have a YouTube channel for ultras. Why your fans are crazy?
Every day, drink. It's very crazy. You see now what's crazy.
What makes them crazy compared
Ya abi bu arada yani o kadar salak ki o taksi aynı İngilizceyi konuşuyorlar zaten. Yani bunun Polonyalı olduğunu yiyeni de götten sikeyim. Sen nasıl Kıbrıslısın bra ya?
Tam bir Kıbrıs aksanı. Tam. Cuk.
To other fans?
I don't know.
We're trying to find ultras. We are a YouTube channel from Belgium. What makes this team crazy?
Aynen.
This team is more than football. It's about It's about passion.
Passion.
It's about our home that's occupied from the Turkish.
Benim konuyu oraya getirmeme gerek bile kalmadıydı.
About Famagusta. This is what our team is.
You say occupied, occupation.
Cyprus, half of Cyprus is occupied from Turkey. And our city is on the occupied area.
That's an interesting fact.
From 1974.
Unexpected. Okay, my friend.
You are from Belgium?
Yes.
What team?
Also, my friend is also from Belgium. We are from Mertens team. Mertens, you know this? It's very small town. Sonra korktuğum başıma geldi. Bizden şüphelenmeye başladıydı.
Arkada İmamoğlu var.
You know this?
Arkada Rumamoğlu var. Oğlum arkada
Yağmur da yağmıyor ki. Niye tatilde?
Papazoğlu var arkada.
It's very small town. Sonra korktuğum başıma geldi. Bizden şüphelenmeye başladıydı.
You are supporting that team.
So yeah, it's not the greatest team, but we'll try.
How come Tell me your channel.
And my Yeah.
İşte bu olacak ama yani. Ya bu gerizekalı seni salak amına koyayım.
Acilen Ultra yazınca oradaki bir kanallardan bir tanesini uydurdum. No, not this.
Type it in, my friend.
Let's go. Ama inandırmayı başardım. Hadi, what's your name? What's your name?
Hade dedi gerizekalı. Karşında hade diyen biri var. Andreas senin o gözlüklerini sikeyim. Hade dedi adam ya. Adam hade dedi.
Andreas, nice to meet you, my friend. Ve bence diğer tarafa geçelim çünkü bak polisler falan var ya. Mertens de neydi değil mi? Galatasaray. <laughs> Mertens de Galatasaray'ın topçusuydu. Anladı mı piç abi, ben sana söyle. Aa, anladıydı. Da şu anda gelecek bence peşimizden diye düşünüyorum ama artık çok geç. Polisleri geçtik. <laughs> Arkada şu anda takım maça gider hayvan. Taraftarları indi otobüsten. Wow. Tamam, okey. Stadyumda her şey gerçekten son derece profesyoneldi. Tamamen birbirine zıt iki takımın derbisine geldik. Orada hatta şu anda şey falan açarlar. Yunan bayrağı falan filan açarlar. Diğer tarafta da onun tam tersi bir şey var.
Omonya'da Yunan bayrağından falan nefret eder. Onlar daha Kıbrıs kafasındalar. Ne Yunan'ı amına koyayım, biz bağımsız ayrı bir devletiz modundalar.
Bu taraftarları dikkatlice izlerdim hayvan. Garip garip bayrak araçtılar. Sonra bir baktım Kıbrıs'ı Yunanistan'a bağlamaya çalışan EOKA terör örgütü lideri portresini açtı hayvanlar. Karşı taraftaysa tamamen zıttı şeyler vardı hayvan. Mesela orada Che Guevara posteri falan asılıydı. Omonia Lefkoşa taraftarları da tamamen solcu olmalarıyla
Abi şurada şey var bak, <laughs> Max Lenin falan var.
Benim aynı şekilde onlarla da konuşmam lazımdı.
Maçın yarısı bitti. Bir şey
Onlar da diyecek ki Türk müsün, gel ben seni evimde ağırlayayım falan diyecekler. Onlar da çünkü tam sol çomarı. Benim babamın Rum versiyonu. Öyle düşün.
Takdir ediyorum. Irkçı takımın taraftarları falan, yani her neyse maçın başından sonuna kadar hiç susmadı. Ben hayatımda öyle bir şey görmedim.
Tam en solda bak.
Şimdi Omonia taraftarlarından konuşmak isterim. Bir iki bir şeyler. Hello. We are coming from North Cyprus to watch this football game, okay? And we try to talk with the other fans. They try to kill me. <laughs> They were like, "Oh, fuck off."
Look, like in your part, you have also these kind of people who doesn't want us. In our opinion, we are the same. We are both Cypriots.
So what do you think about Turkish people, let's say?
If you come to me and you are chill like you, I don't have a problem.
You also, you have English? So we coming from North Cyprus to watch this game, okay? I really like
Ama yanlış söylem kullanıyor. Şimdi North Cyprus dediği zaman, ha bu arada yanlış mı doğru mu benim bakış açımdan demiyorum. Bir Omonia taraftarının bakış açısından ben Kuzey Kıbrıslıyım dediği anda enemy olarak marklanıyor. Buraya ben onun yerine ben Kıbrıslıyım dese, Turkish Cypriot'ım dese burada bayağı evine falan götürürler, kucaklar açarlar. Bu her türlü dayak yemenin peşinde. <laughs>
Like it, but we try to talk with
Makes it bad, makes it look bad.
DNA'yı gösterdim size ya.
And it's not good for country.
Bu maç 1 Mayıs Leipzig.
Because it's a beautiful country with beautiful foods, people.
Onun gibi.
Bu arada ironik bir şey göstereceğim şimdi.
Gösterdim DNA'yı.
Hazır olun.
O muhabbet olalı çok oldu.
Tamam. En sağcı takımla en solcu takımın derbisi var. Aşağı daha bir bakan orada Türk bayrağı durur.
Abi bu çok büyük, <laughs> bu çok büyük penis sallama bu arada ya. <laughs> Bu devasa. Bunu hep yaşıyorsun abi.
Çok garip bir ironi bayvan. Dünyanın garip Tüm bu yaşadıklarımı çok ilginç birine anlatmak istedim.
Dünyanın en büyük Dünyanın en büyük Türk bayrağıdır.
Onun da fikirlerini almak Türk tarafından, tekrardan Rum tarafından. Şimdi burası ara bölgedir. Tam Kuzey ve Güney Kıbrıs'ın
Beyvan ara bölgeyi çekmek yasak amına koyayım ya. Ben yıllardır gidip geliyorum, çekmiyorum. Herif çıkarmış kamerayla çekiyor. Ya bu çocuk çok salak ya. Öldüreceğim ben bunu. Kıbrıs'a gittiğimde öldüreceğim. Yasak. Yani burayı çekememesi lazım.
Ara bölgesidir. Buffer zone derler. Biz de burada çok önemli bir kişiyle buluşacağız.
Abi full çekiyor şu an.
Fidias'ın öğretmenidir. Bir YouTuber olarak Avrupa Parlamentosu'na seçilen kişi Fidias'tır. Araştırabilirsiniz onu. Onun hocasıdır aslında. Gidip onunla şimdi görüşüp abi biraz sohbet edeceğiz.
Burası benim Almanca kursuna gittiğim yer. Dur bakayım gösterecek mi?
Bakalım bu Bu video hakkında ona karşılaştığımız şeyleri söyleyeceğim.
Ara bölgede.
Bakayım kendi ne düşünür. Okay. And there's an interesting fact before we start.
Ha burası da Communication Center bulunduğu, tam şu an bulunduğu yer.
Kıbrıslı Rumlarla Kıbrıslı Türklerin buluşup oturduğu ara bölgede Kıbrıslı Rumlarla Kıbrıslı Türklerin birlikte buluştuğu, workshoplar yaptığı, çay kahve içtiği, takıldığı, iki tarafta da olmayan Birleşmiş Milletler'in bölgesinde olan yer. Şu gördüğünüz de Ledra Palace. Burada da askerler kalırlar. Böyle etrafı şeyle kapalıdır. Ama yazları şeyi duyarsın yani. Havuza atlayan zenci askerler falan. <laughs> Rumlar da Türk tarafına gelip gezebiliyor tabii ki. Tabii ki.
Türkçe bilin.
Biraz biliyorum.
Nasıl bilin?
Konuşuyorum.
Ha.
Gagavuzça. Benim karım, benim eşim Gagavuz.
Gagavuzcu.
Ha.
Moldova'da.
Oo.
Türkçe öyle çat pat. Çünkü Gagavuzça hem Türkçe benziyorlar. Ama şimdi konuşalım İngilizce.
İngilizce konuşacak. Ama ben sana Türkçe isterim. Teşekkür ederim. <laughs>
Rica ederim.
Okay, now in English.
Gagavuz Türküyle Kıbrıs Rum'u. Muhteşem combo cidden amına koyayım. Gagavuz Türk'ü ben görmedim abi hayatımda. <laughs> Kral görmüş bulmuş evlenmiş bir de.